Merhaba sevgili öğrenciler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizlerle bugün cümlede anlam konusuyla ilgili birkaç bilgi öğreneceğiz. Öncelikle cümlenin alt başlıklarına bakalım. Alt başlıklarımızda tanımlama, üslup, karşılaştırma, öznellik, nesnellik, değerlendirme, koşula bağlılık ve neden sonuç ilişkisi bulunmaktadır. Bunları şimdi tek tek görelim. Cümle nedir? Onun tanımını yapalım. Cümle, duygularımızı, düşüncelerimizi ve olayları anlatmak için kullandığımız söz dizisine denir. Evet, bu şekilde cümlelerimiz bulunmakta ve şimdi cümlelerimizin farklı olan kısımlarına bakalım. Birinci cümlemiz tanımlama cümlemiz. Bunun tanımını yapalım. Bir kavramı, bir durumu nitelik ve özellikleriyle belirtme, işlevini gösterme ya da onu benzerlerinden ayıran ayırıcı yönlerini göstermeye tanımlama denir. E, tanımlayıp tanımlama cümlesini bulabilmek için cümleye bu nedir, bu şey nedir sorularında sorabiliriz. Tanımlamaya örnek cümlelerimiz, e, bakalım şimdi. Roman, olmuş ya da olabilecek olayları anlatan uzun bir edebiyat eseridir. Buradaki cümlede romanın tanımını yapmış. O zaman bu cümle tanımlama cümlesi. Kişinin kendini başkasının yerine koymasına empati denir. Evet, empatinin tanımını yapmış. Ünlü kişilerin kendi yaşamlarını anlattıkları yazılara otobiyografi denir. Kitap okuduğumuz, defterde yazdığımız şeklinde e, tanımlamalar e, mevcuttur. Evet, roman, empati, otobiyografi, kitap, defter açıklamasını yapan cümlelere tanımlama cümlesi diyoruz. Bir sonraki cümlemiz üslup cümleleri. Burada daha çok yazar ve şairlerin eserlerinde kullandıkları duygu ve düşünceye biz üslup diyoruz. Yazılarını nasıl yazmışlar örneğin, o şekilde olan yazıların durumlarını anlatan o gibi durumlara üslup diyoruz. Romanında yalın ve içten bir dil kullanıyor. Örneğinde gördüğümüz gibi üslubunu gösteriyor. Yalın ve içten bir üslup kullandığını görüyoruz. Kahramanlarını halk içinden seçiyor. Evet, burada da bir e, farklı üslup var. Yani yazdıkları herhangi bir eserin kahramanlarını halkın içinden seçiyormuş. Bir diğeri kısa ve özlü bir anlatım, devrik cümleler eserinin en belirgin özelliğidir. Bu cümle de üslup cümlesidir. Yani yazılarında kısa ve özlü bir anlatım kullanılmakta, devrik cümleler kullanıyor vesaire.
Buna biz üslup cümlesi diyoruz. Bir diğer cümlemiz karşılaştırma cümleleri. Burada ise e, en az iki farklı varlığı, olayı, durumu, kavramı birbiriyle örtüşen, birbirine benzeyen ya da karşıt yönlerle zayıflık, üstünlük, eşitlik, denklik vesaire belirterek kıyaslayan cümlelerdir. E, benzer yönlerini ele alan e, karşılaştırmalar da var. Onlara da birkaç e, örnek vereceğiz. Karşılaştırma cümlelerini örnek e, görüyorsunuz. Bugüne kadar gördüğüm en güzel rüyaydı. Evet. Yani şu ana kadar en güzel rüyayı bugün görmüş veya bu akşam görmüş veya geçen akşam görmüş. Daha önce gördüğü rüyalar o kadar güzel değilmiş. Sandığımdan daha hızlıymış. Evet, düşündüğüyle şu an gördüğü demek ki arasında bir farklılık olmuş. Onun için karşılaştırma yapıyor. Sen de en az benim kadar durgunsun. Evet, kendisiyle onun arasındaki olayı anlatıyor. Yemeğin tuzu dünkünden fazla olmuştu. Evet, buradaki yemek ile dünkü yemeğin tuzunun karşılaştırmasını yapmış. Bu ürkütücü yalnızlık çöldeki sessizlikten farksızdı. Evet, yalnızlık ve sessizliğin oradaki karşılaştırmasını yapmış. Onun gibi daha niceleri bir lokma ekmeğe muhtaçtı. Evet, onun gibi ve diğerleri burada da karşılaştırma yapmış. Buradaki resme bakalım karşılaştırma cümleleriyle ilgili. Oğuz da Ahmet gibi mavi renkte kıyafet giymişti. Evet, Ahmet ve Oğuz'a bakalım. Mavi renkte ne yapmış? E, kıyafet giymişler. İşlerinde sadece Ali şapka takmıştı. Bakıyoruz. Evet, sadece Ali şapka takmış. Sınavda en yüksek notu Ayşe aldı. Evet, en yüksek notu Ayşe aldığını görüyoruz. Bir diğer e, cümlemiz öznel cümleler. E, tanımına bakalım. Söyleyenin kendi düşüncesini, kendi düşüncesini, duygusunu veya beğenisini içeren, beğenisini içeren, doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye göre değişen cümlelere öznel anlatımlı cümle denir. Evet, kişiden kişiye değişiyor bizim kullandığımız cümleler. Bunlara biz öznel cümle diyoruz. Öznel cümlelere örnek verelim. Roman en güzel yazı türüdür. Evet, sana göre roman en güzel yazı türü olabilir ama bana göre e, hikaye daha güzel diyebiliriz. Veya şiir daha güzel diyebiliriz. İstanbul Boğazı'nın seyrine kimse doyamaz. E, evet, İstanbul Boğazı güzel olabilir ama e, senin için bu olabilir, benim için normal olabilir. Yani orada öznellik söz konusu. Evde mutlu olan başarılı olur. E, böyle bir şey olmayabilir. Yani dışarıda olan bir insan da başarılı olabilir. E, mavi elbise insanlara yakışıyor. Hayır, bence başka renkte de olabilir. Onun için e, öznel bir cümle. Duygusal şarkılar herkesi etkiler. Evet, duygusal olduğu için e, herkesi etkileyebilir düşüncesi yanlış. Çünkü bazılarını belki etkileyemeyebilir.
Nesnel cümleler bir diğeri. Nesnel cümleler öznel cümlelerin tam tersi. Nesnel cümleler tamamen herkese aynı görünen, herkese aynı eşitlikte olan cümleler. Tanımına bakalım. Söyleyenin duygu veya düşüncesini içermeyen, evet hiç kimsenin duygu ve düşüncesi bu cümlenin içerisinde olmayacak. Doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye göre değişiklik göstermeyen, evet doğruysa herkese doğru, yanlışsa herkese göre yanlış olması gerekiyor. Herkesçe kabul görmüş, kanıtlanabilir yargıları içeren cümlelere nesnel cümleler denir. Evet, örneklere bakalım. Ozon tabakasındaki delik her yıl büyüyor. Evet, demek ki çok fazla e, kirletiyoruz dünyayı. E, o farklı farklı deodorantlar, farklı farklı çöplerle e, ozon tabakasını ve dünyamızı e, kötü bir hale sokuyoruz. Onun için e, bu herkes için geçerli olan bir durum olduğu için nesnel cümle diyoruz. E, bir diğeri kırmızı ana renklerden bir tanesidir. Evet, ana renk olan kırmızı bir rengimiz var. E, bir haftada yedi gün vardır. Bir yıl üç yüz altmış beş gündür şeklinde olan nesnel cümlelerdir. Değerlendirme cümleleri tanımına bakalım. Eleştirme niteliği taşıyan cümlelerde ya da tümceler. Tümce demek cümle demek. Bir eser, bir sanatçı veya bir durumla ilgili olumlu veya olumsuz anlatımların bulunduğu cümlelere değerlendirme cümlesi adı verilir. Ee, tabii bu eleştiri e, olumlu tarafından eleştiri. E, olumsuz tarafı da olabilir. Ama çoğunlukla eleştirilerimiz olumlu tarafında. Yani o kişinin geliştirmesini, kendini geliştirmesini e, öngördüğümüz için bu gibi değerlendirmeler yapıyoruz. Örnek verelim. Ömer Seyfettin bu hikayesinde içten bir anlatım ve çok sade bir dil kullanmıştır. Evet, burada bir değerlendirme söz konusu. Yazar sürekli gerilimler yaratarak okurun ilgisini hep canlı tutuyor. Yazarın bu romanda çok etkileyici bir anlatım var. Son sergisinde, resimlerinde yeşil tonları kırmızı tonlardan daha çok kullanmış. Romanlarının dilinde bir kuruluk, bir sıradanlık öne çıkmaktadır. Evet, bir kuruluk, bir sıradanlık. Burada bir olumsuz e, eleştiri söz konusu. Bir diğeri koşula bağlılık, yani bir şart olması gerekiyor. E, tanımına bakalım. Cümlede anlatılan olayın gerçekleşmesi için başka bir olayın gerçekleşme şartı, koşulu varsa bu cümleye koşula bağlılık cümlesi veya şarta bağlılık cümlesi denir. Yani bir şeyin gerçekleşebilmesi için bir şeyin gerçekleşmesi şarttır.
Koşula bağlı cümlelerine örnek verelim. Ee, bizim yanımızda durabilirsin ama sessiz ol. Yani birine söylediğim zaman sessiz olman gerekiyor. Bizim yanımızda durabilmen gerek için. Eve geldiyse bizi arasın. Ödevini yaparsan başarılı olabilirsin. En çok annelerimiz, babalarımız da bunu söylüyor. Öğretmenlerimiz de dahil. Temiz bir dünya istiyorsan önce kendin temiz ol. Müzik dinleyebilirsin ama sonra dersine çalışacaksın. Akşama geri <clears throat> akşama geri vermek üzere sana borç verebilirim. Bir şart, bir koşul söz konusu. Bir diğer cümlemiz neden sonuç cümleleri. Tanımına bakalım. Bir eylemin hangi gerekçeyle veya hangi sebeple yapıldığını bildiren cümlelere neden sonuç ya da sebep sonuç cümleleri denir. Örneklere bakalım. Hasta olduğu için okula gelememiş. Evet, burada bir neden var. Sonuç olarak da okula gelememiş. Okulların açılmasıyla masraflar arttı. Evet, bir neden var. Ondan sonraki sonuç masraflar artıyor. Kalem, defter, silgi aldıkları zaman veya servisler vesaire. Onun için sebep sonuç söz konusu. Onu çağırmadık diye bize küstü. Evet, bakıyoruz. Ee, sebep sonuç söz konusu. Yağmur yağınca maç iptal oldu. Malzeme yetersizliğinden inşaat yarım kaldı şeklinde neden sonuç ilişkisi. Evet, beni dinlediğin için teşekkürler. Ee, bunlarla ilgili soruları sizle paylaşacağım. Görüşmek üzere.